Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz Baron Reina'yı ikna çabalarında ama tabi Reina'nın hiç Baron'a karşı bir niyeti yok. Şu an kızan da herhalde. Tam çiftleşme zamanı. Ayırdık onları ama Baron, yani Baron'un yanına koysam da çiftleşeceğini sanmıyorum zaten. Raskol. Ama yani bugün yarın kızan biter herhalde. Çünkü kanaması biteli 3-4 gün oldu herhalde. Belki de şu an bitmiştir de yani tam çiftleşme şeyi bitmiş olabilir. Baron biraz böyle herhalde canı mı çekiyor, ne yapıyor, o yüzden öyle şey yapıyor, ağlıyor. Reina'yı yine Raskol'un yanına koyduk. Ülgü. Vurgun dışarıda arkadaşlar. Şimdi yani yorumlarda gördüklerime bazen cevap veriyorum. Yani Reina'yı neden dışarıda bırakmıyorsun? Vurgunun torpili mi var? Bunları da gördüm. Videoda cevap vereyim. Böyle belki bak bak bak. Belki böyle başka düşünen arkadaşlar da vardır. Reina neden içeride arkadaşlar? Reina vurgun gibi değil. Reina geçen gün bakın şuradan hatta burayı yaptım da şurada şeyleri var. Bak şuraya çıktı yani. Buradan bir uçtu, şuraya çıktı. Tekrar aşağı düştü. Reina inanın buradan çıkar gider. Zaten şuraya çıkıyor, şurayı kazıp aşağı atıyor. Ben şu an içeri aldım onu.
Ortamı karıştırmasın diye. Ama normalde ben dışarıdayken Reina da dışarıda dolaşıyor zaten. Vurgun Reina'dan nasıl söyleyeyim daha böyle burada mekana uyum sağlıyor. Reina her tarafa bir kafasını sokuyor yani. Bir gideyim bir yerden çıkma planı yapayım falan. Bu tarz şeyler, girişimler olduğu için Reina'nın kafeste olması gerekiyor arkadaşlar. Aşağıdan bile kaçmayı düşünüyor. Yani bana çaktırmamak için kaçmıyor. Diyor ki son dakika bir şey lazım olursa kaçarım diyor. Orada da çünkü tam yerini buldu. Ben onun farkındayım. Tam böyle köşe bir yer var. Oraya gitti. Aşağıya baktı. Ha, buradan geçebilirim. Ama kaçmadı. Çok zeki bir köpek gerçekten. Reina. <laughs> Gözlerini, o bal gözlerini yiyeyim bak. Ne kadar güzel gözleri var, görüyor musunuz? Raskol de hemen hemen Reina'ya yaklaştı arkadaşlar. Kafası Reina'dan <laughs> daha büyük oldu. Raskol şu an 13'üne ne kadar kaldı? Yani herhalde bir 8-9 gün sonra tam 6 aylık olacak. Aslan ya. Baron. Hayır. Aklından geçirme öyle şeyleri Baron. Ben de yağmur yağdı şimdi. Biraz şuralara işte ot mot kopmuştu. Onları temizledim. Şuraya sürdüm onları. Alanı temizledik. Şu an akşama doğru gidiyor saatler. Yağmur yağıyor. Geçen gün sıcaklar dönüyor diye düşünmüştük ama sıcaklar tekrar gitti. Yine hava soğudu arkadaşlar. Ama şu hal bile yani şu şöyle baktığınız zaman siz şimdi sadece burayı görüyorsunuz videoda ama şöyle geniş açı olarak çekersem yani şurası var ya, acayip huzurlandırıyor beni. Bakın şuraya gitti. Şurası kaldı. Şu kümesin altı kaldı. Oraları da temizleyeceğim. Şuraları yaptım arkadaşlar. Eriklerin altlarını işte kestane oraları temizledim. Yazın inşallah şu balkondan her işimi bitirip balkondan köpekleri izlerken kahvemi içerken biraz keyif yapma şansım olur inşallah. Bize çok rahat olmuyor ama öyle bir plan yapıyorum. Zaten arkadaşlar buranın yaz hali o kadar güzel ki yani şu kuru ağaçlar, şunları görüyorsunuz. Şu kiraz bakın yaprak açmaya başladı. Yani o kadar güzel bir hale dönüyor ki burası. Hani her tarafı beton yaptım falan diyen arkadaşlar, biz buraları temizlik için yaptık. Her taraf dediğiniz sadece bu görmüş olduğunuz alan. Ama bakın fazla değil, bir ay sonra, 1,5 ay sonra burayı bir görün bakalım. Yeşilin 1,5 ay sonraki videoları görün. Yeni halini görün. Ama istiyorsanız eski videoları da açıp bakabilirsiniz. Eski yaz halindeki yeşil videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Yani şimdi bu Al Capone da burada duruyor ama Reina'yı tekrar bunu alsak mı ya? Yağmur yağıyor, bu oradan. Şu an barona kızıyor. Orada durma diyor. Reina'ya bakma diyor. Yumu! Yumu! Neyse orada dursun. Yağmur bayağı İşimiz bitti. İftarı bekleyeceğiz. Yani şu an yapacak bir iş yok. Hava güzel olsa aslında birkaç işim daha var. Şu duvarları boyayacağım arkadaşlar. Bakın o boya var. Boya aldım ama bir hava güzel olmadı. O duvarı boyayacağım. Güzel bir hale getireceğim orayı. Öyle gözüme güzel gözükmüyor. Sizin de gözünüze güzel gözükmüyordur eminim. Orayı güzelleştireceğim. Daha sonra birkaç tane, yani köyde iş bitmez arkadaşlar. Köyde gerçekten iş bitmiyor. Kendinize bir iş çıkarabilirsiniz. Benim uzun vadeli bir sürü işlerim var. Tabii bunlar proje bazlı olanlar da var. Son proje dedik ama ufak çaplı projeler. Böyle mesela şu kümesin orayı güzelleştireceğim. O teli değiştireceğim. Orayı güzel bir çitli mitli güzel bir şey yapacağım. Yani orayı bak şöyle bir gösterirsek daha güzel olur. Tamam mı? Oralar şu an çingen yuvasına benziyor arkadaşlar. Orası bir değişik. Orayı işlerim bitsin. Oraya başlayacağım. Bir de şu demir kapının boyanacak yerleri var. Onları da boyayacağım. Çünkü köpekler işiyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlar da bana diyor ki baronla neden çiftleştirmiyorsun Reina'yı? Yani en azından Raskol büyüyene kadar barondan bir yavrusu olsaydı. Bu düşüncede olan arkadaşlar da var. Yani buradan arkadaşlar soruyorum size, yani baron Reina daha doğrusu baronla çiftleşir mi?
Bunu yani eğer yarın hava güzel olursa yani çıkartacağım dışarı ikisini. Bir göreceksiniz Reina çiftleşir mi çiftleşmez mi? Reina Al Capone'u yani gerçekten Al Capone'u neredeyse boğacaktı yani. Bakmayın Jack Russell'larla öyle olduğuna. Reina Raskol'le bile inşallah çiftleşir yani. Çok öyle bir duruşu şu an masum duruyor olabilir ama Al Capone videosundan nasıl bir hale geldiğini görüyoruz, görmüşsünüzdür yani. Şu an Baron'a dalar yani. Baron bakma onun peşinde geziyor ama bu videonun başlığını da öyle söyleyeyim zaten. Kangal Reina Baron'la çiftleşir mi? Yani bu videoya ne başlık koyacaksın yani burada? Bir arkadaşlar videolara zaten başlıyoruz ya. Yani bir kurguyla bir şeyle başlamıyoruz. Orada Baron daha öncesi de var tabi. Daha öncesinden başlanmadığı için yarım kalıyor. Bak, o şimdi kapıyı açabileceğini zannediyor. O da uyanık var ya, kapının kilitli olup olmadığını anlayıp kapıyı çekip açıyor. Tam bir tosbağa bu. Yani videoya öyle başlıyoruz. Yani bir kurgu yok, bir şey yok. O yüzden videodaki başlıklar da zor oluyor yani. Buraya ne diyeceksin yani? Lady Bella'yı yalıyor mu diyeceksin başta? Bella. Ama işte videolarda en azından yani şu an Bella'yı görüyorsunuz. Tamam mı? Bella'yı özleyen arkadaşlar. Lady Vurgun zaten hep var. Korsan aşağıya gitti yağmur yağdığı için. İçeride yatıyor şu anda. Jack Russell'ları da içeri aldık aşağıya. Çünkü çok hava esiyor. Biraz da soğuk. Bir de Reina burada şimdi. Reina buradayken Jack Russell'lar da birbiriyle kavga ediyor. Şimdi Reina'yı buraya aldım. Son günler herhalde. Bugün yarın bitecek zaten. Eğer şeyse dediğim gibi Reina ile Baron'u salacağım burada. Reina'nın Baron'u Pablo öyle şey yapıyor. Biz Reina bunlar bu Pablo şu an içeride kemikle uğraşıyor herhalde. Al Capone'un da kendini izlediğini mi sanıyor? Ne yapıyor? Öyle bir muhabbet var orada yani. Cumo içeri gir. Reina sen de içeri gir. Şimdi biz gidince zaten arkadaşlar eve girince Reina içeri girecek. Reina içeri girince Pablo orada mı? Şu an Pablo Durmadan ona hırlıyor. Ben buradayım diye. Dur bakalım. Pablo'ya bir çözüm. Pablo. Niye öyle yapıyorsun? <laughs> Pablo. Niye hırlıyorsun oğlum onu? Tamam sana bakmıyor. Sen içeri gir. Aferin oğlum benim. Ya şu Pablo var ya. Arkadaşlar son zamanlarda gerçekten çok zeki bir köpek oldu. Yani Pablo bakın Pablo, Lady, Korsan. Korsan biraz daha değil de. Pablo içeri gir oğlum. İçeri gir, bir şey yok, konuşuyoruz oğlum. Gir içeri. Aferin Pablito. Pablo. Şimdi arkadaşlar yani şu çok önemli biliyor musunuz? Yani köpek benim kızacağımı biliyor, ona göre davranıyor. Kaçıyor veya ne bileyim göz önünde durmuyor. Bella sen ne yapıyorsun? Şimdi Lady mesela dünkü ya buraya vuruyor ya. Dünkü mevzuda arkadaşlar bak. Hayır Bella, ben çıkıyorum buradan. Ne yaparsın? Şurada duralım abi. Arkadaşlar şimdi senin ben yapacağın kafa. O kafanı sallamasan olmuyor ya. Buna boyunluk takacağım en sonunda ya. Yanıma geliyor, o kafasını sallıyor. Arkadaşlar dün mamaları buraya koyduk. Vurgun burada. Lady de yanımıza geliyor, tamam mı? Yani orada mamalar olduğu için Vurgun da Lady'yi kapıyor buradan. Lady tam ona dönüyordu. Ne oluyor bir bağırdım. Lady böyle hemen tık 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 kaçtı gitti içeri. Yani benim kızmamam için hedeflerinden vazgeçiyor. Hedefinde Vurgun'u kapmak vardı. Dedi ki benim babam yeter ki kızmasın, ben orada kapılmış olayım. Normalde inanın Lady şu anda yani prensestir bilmem nedir ama yani Vurgun'a dalardı yani. Vurgun da tabii karşılığını verir ama Vurgun şu an karakter olarak biraz daha çocuk, tamam mı? Vurgun şu an Lady'den mesela kapışsalar Lady'ye geri vites yapar. Ama şöyle karakteri biraz daha otursun. Zaten kimseye geri vites yapacağını düşünmüyorum. Godzilla'nın teki bu yani. Godzilla'nın teki. Rücü bu. Şimdi hırladı mı? Yok ya. Vügü! Bana mı hırladın Vügü? Hırlamadı lan. Hırlamadı. Oğlum buna hırlıyor. Bu arkada diye hırlıyor. Mal. Tövbe estağfurullah ya beni şimdi. Sonra videoda diyecekler ki bak nasıl konuşuyor. Neyse yani burada bana hırladığını izah ediyor. Burada arkamızda belli olduğu için ona hırlıyor.
Neyse kavga edecekler şimdi, boş ver. Ondan sonra konuyu unutturdum bana. Her neyse yani köpek. Bunlar şimdi burada herhangi bir şey olduğu zaman önemli olan benden çekinmeleri, tamam mı arkadaşlar? Çünkü benden çekinirseler problem çıkmıyor. Kızacağımı anlıyorlar. Ona göre hepsi ona göre davranıyor. Jack Russell'lar da çok iyi anlıyor beni. Kapıdan çıktığımda şu an bu çok sinirli. Hepsi dağılıyor. Çünkü onlara bağırmamam, yani onlar kendine bağırtmak istemiyor. Escobar biraz şey tabii. Escobar Mügü. Yok, Bella burada değil. <laughs> Ne oldu lan? Yani demek istediğim, şimdi Vurgun'la da dediğim gibi Lady Vurgun'u bastırabilir ama Vurgun'un karakteri aynı Boçi gibi. Geç geliyor yani. Geç oturuyor. Bunun karakteri tam anlamıyla oturduğu zaman yani buradaki buna kolay kolay kafa kaldıracak köpek olmayacak. Tabii ki erkek köpekler hariç. Erkek köpekler biraz, bizim erkekler biraz manyak yani. Videoyu kapatalım. Çünkü şu Al Capone'la Baron orada oturuyor. Biz içeri girersek Reina yuvasına girer Raskolle. Bak şu an oradan var ya Bella'yı kovuyor. Bilmem onu kovuyor. Ya bu Vügü. Bak şimdi bak kimse yok. Şimdi bak. Ha, ne oldu? Vügü. Bak ha. Ne oldu? Vügü. Bakın Bella geliyor bak baba. Bella gelince hırlamaya başlıyor. Bana hırlamıyor. Vügü bana hırlamaz çünkü Vügü. Bana mı diyor lan? Bella nerede? <laughs> Bella yok. <laughs> Oğlum sen bana mı hırlıyorsun? Sığır. He? Vügü. Daha senin karakterin oturmadı Vügü. Vügü senin karakterin oturmadı. Bella hırlıyor oğlum bak. Daha onları. Hayır. Hayır. Bak şimdi ben sizi bak ne yapıyorum. Benim yüzümden. Ben de bana hırlıyor zannettim Vügü ha. Tamam Vügü. Aferin Vügü. Ben şimdi bunun yanına gidince Bella kıskançlıktan hemen geliyor. Bunun yanında kemik olduğu için bu da hemen tepki vermeye başlıyor. O Vügü ya. Yani şu hırlamalar var ya arkadaşlar. Bella bu biraz daha karakter oturduktan sonra yani böyle yani Bella buna bakamaz yani. <laughs> Bella zaten bir yan bakması yetiyor yani. O gözünü kaşını oynatma fazla. Vügü. Kemiği de kolluyor orada. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bakın gene.
Arkasında falan ya. O Reina'yı biz oradan alalım ya neyse. Çünkü Baron uyuyor herhalde. Ama orada da orası da ıslak. Yok, boş ver, dursun orada. Kapalıya koymaya gerek yok. O şimdi biz girince Reina içeri girer. Baron da içeri girer. Onu göremez. Reina dışarıda durmuyor. Baron hep dışarıda durur zaten. Reina dışarıda duran bir köpek değil. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.